Tilki ile Tavuk. Tilki yatmadan önce bir şeyler yemek istedi ve dışarı çıktı. Bir kümesin yanından geçerken kapı aralığından şöyle içeri baktı. Aman Allah'ım, bir de ne görsün, semiz bir tavuk. Fakat tavuk tilkinin erişemeyeceği bir yere tünemişti. Kendi kendine, "Hadi bakalım tilki efendi, işte burada kafanı kullan," dedi. Biraz düşündükten sonra kendine şöyle bir çeki düzen verip tavuğa seslendi. "Merhaba tavukların prensesi, sizinle uzun zamandır görüşmedik değil mi?" Tavuk cevap vermedi. Uykusunu kaçırdığı için ona biraz da kızdı. Tilki, "Dostumuz horoz son günlerde sizin büyük bir rahatsızlık geçirdiğinizi söyledi. Bilseniz ne kadar üzüldüm. Duyar duymaz durumunuzu sormaya geldim. Gerçekten yüzünüz sapsarı. Eğer aşağı inerseniz nabzınızı ölçmek, dilinize bakmak isterim. Korkarım haliniz hiç de iyi değil." Tavuk, "Tilki dostum," dedi. "Gerçekten şimdiye kadar sizin böylesine açık kalpli konuştuğunuzu görmemiştim. Buradan aşağı iner ve yanınıza gelirsem durumum gerçekten kötü olur. Korkarım o zaman hayatımı da kaybederim."